Herkese iyi günler, iyi haftalar sevgili izleyiciler. Oldukça yoğun bir haftaya başladık. Yani küreseldeki mevzulara girmeyeceğiz ama hakikaten bizi derinden ilgilendiren çok ciddi rakamlar var küresel kısmında. O konuları zaten diğer kanallarımızda konuştuk. Oradan çok detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz. Bizi ilgilendiren tabii ki bizim evimizin kapıdan içeriye girdiğimiz sıradaki başlayacak olan mevzular. Bu da nedir? Açlık ve yoksulluk sınırı güncellendi. Bunu konuşacağız. TOKİ evleri daha önce konuşmuştuk. Hatta hesap da yapmıştık. Memura düzenli olarak 20 sene boyunca 6 ayda bir %15 zam yapıldığı takdirde, senede 2 sefer zamlandığı takdirde 20. yılın sonunda TOKİ'nin ev taksitleri kaça çıkar diye bir video çekmiştik. Onu da videolarımızın arasında bulabilirsiniz. Bu sefer de yeni hesaplamalarla karşınızdayız. Merhabalar Ebru.
Merhabalar Özgür, merhabalar sevgili izleyiciler. Evet, gerçekten küreselde büyük gelişmeler, değişiklikler var. Dolar tahtını koruyor ama bizimkisi biraz daha evimizin içindeki ekonomiye yönelik bugünkü videomuzda. Dediğin gibi evet, gerçekten açlık ve yoksulluk sınırı yeniden güncellendi. Yine inanılmaz rakamlar var. Yani yine fakirleştik, yine fakirleştik. Cebimizden yine bu sefer de Eylül'de 385 lira daha çıkmış. Yani alım gücümüz 385 lira daha da azalmış görünüyor.
Evet, yani hiç öyle Temmuz ayında asgari ücrete şu kadar zam yapıldı, biraz rahatladık vesaire bilmem ne olayını düşünmenize gerek yok. O zam zaten cebimize girmeden çıkalı çok oldu ne yazık ki.
Evet.
Artan enflasyon, ki enflasyon videosunu da geçen hafta çektik, yani Merkez Bankası'nın faiz kararından sonra bizi daha ne kadar kötü günlerin, ne kadar yüksek fiyatların beklediğini o videomuzdan da anlayabilirsiniz. Zaten enflasyonu hepimiz yaşıyoruz. Bu evinizin, mahallenizin bulunduğu yerdeki pazara gittiğiniz zaman da görüyorsunuz. Bir markete gidip de rutin alışverişinizi yapacağınız sırada bir hafta önce aldığınız malzeme için bile yine etiket fiyatına bakma zorunluluğunu hissettiğiniz zaman da görüyorsunuz.
Evet.
Yani durum hiç iç açıcı değil.
Evet. Evet, İstersen rakamları da paylaşalım. 7.667 lira olmuş maalesef açlık sınırı, yine asgari ücretin çok üzerinde. Yoksulluk sınırını zaten hani söylemeye bile dilim varmıyor. Zaten hepimiz yoksuluz. 22.377 lira. Yani 22.000 lira maaş alabilen kaç kişi var ya da evine o parayı getirebilen kaç kişi var bilemiyorum ama yani Türkiye'nin gerçekten çok küçük bir kesimi olsa gerek bu. Yoksa hepimiz gerçekten yoksulluk sınırındayız.
Evet, yani 4 kişi bile evde asgari ücretle çalışıyor olarak eve para getiriyor olsa bile yoksulluk sınırının altındayız yine. Hiçbir şekilde o rakamın üzerine çıkamıyoruz zaten.
Evet.
Yani vatandaş olarak standart vatandaşın o rakamın üstüne çıkmasın diye belirlenmiş bir rakam gibi yani aslında o artık benim gözümde yoksulluk sınırı. Arkadaşlar yoksulluk sınırını açıklıyoruz ve hanenin içerisine giren paranın toplamının bu rakamın üzerine çıkmamasına özen gösterin lütfen diyerekten yapılmış bir rakam gibi gözüküyor benim. O bir baraj artık. Onun altında kalacaksınız arkadaşlarım. Haddinizi bilin demeye geliyor.
Evet.
Bu rakamların üstüne evinize para sokamazsınız.
Kalabalıksanız da alacağınız para toplamı bunun rakamı geçemeyecek diye söylüyor. Diğer rakamlar da var. Market fiyatlarıyla alakalı açılışta da söylemiştik.
Evet.
Zaten sürekli herkes görüyor diyerekten. Hani çok basit şeyler. Lüks gibi gözükmesin arkadaş. İnsanların et tüketmesi lüks değildir. Haftada bir gün balık tüketmesi lüks değildir. Bu ihtiyaçtır. Besin anlamında ihtiyaçtır. Onlardan alacağımız bizim vücudumuzun ihtiyacı. Ya bu bugün keyif yaptık, et yedik diye bir şey duyamazsınız. Bugün keyif yaptık, bir deniz kenarında kafeye gittik, orada arkadaşlarla sohbet yaptık duyarsınız.
Tabii ki öyle. Tabii ki öyle.
Bugün keyif yaptık, balık yedik diye bir şey duymazsınız. O bir ihtiyaçtır. Özellikle çocukları olan aileler için olmazsa olmazdır.
Tabii, özellikle gelişim dönemindeki çocuklar için kesinlikle olmazsa olmaz.
Evet. Bakın sadece et, balık, yumurta.
Et.
Söyle, lütfen sen söyle.
Evet, evet. Aylık olarak harcanması gereken tutarla bir önceki aya göre 7 lira, son bir yılda ise 782 lira artarak 1823 lira olmuş.
Bir önceki seneye göre bakın bizim çocukluğumuzda diye başlayan bir cümle değil bu.
Evet. Hani bizim çocukluğumuz çok eskilerde kaldı ama yani hani 3 sene 5 seneden de bahsetmiyoruz.
Bir önceki yani böyle fiyat artışlarıyla alakalı şeyler konuşulurken büyüklerimiz hep derdi benim çocukluğumdayken 1 liraya neler neler alınırdı falan diyerekten.
Sadece bir sene.
Ya geçen sene ya geçen sene.
Evet.
Daha kutladığımız yılbaşının kutladığımız yılı bitirmedik. Yani girdiğimiz yılı bitirmedik. Bir önceki seneyle bugünkü arasındaki fark 1823 lira.
Evet. Evet. Özgür, TOKİ evleriyle de ilgili yeni hesaplamalar var. Onu da paylaşacağız dedik ama ben bu geçinip geçinememek, işte açlık ve yoksulluk sınırının yükselmesiyle ilgili şunu da söylemek istiyorum. Bugün o da haberleştirilmişti. Dünya vatandaşını destekliyor, Türkiye sadece seyrediyor. Tüm dünya ülkelerinde yani enflasyon sadece bizde yaşanmıyor. Her yerde enflasyon yaşanıyor ama diğer ülkelerde gerçekten milyar dolarlık paketler açıklandı.
Evet.
Türkiye'de ise herhangi bir adım atılmadı. İşte arada bir asgari ücrette bir yükselişin dışında yoksa ciddi olarak bir gelişme yok.
Yok. Türkiye'de de adım atıldı. Merkez Bankası'nın faizini yükseltmeyeceğini hatta düşürme hareketiyle ben bu ülkedeki zenginleri daha da zenginleştireceğim. Zenginleri arkama alacağım. Fakirlerin ne olacağı benim için önemli değil diyerekten. Yani bizde de adım atıldı.
Evet. Doğru söylüyor.
Enflasyona karşı değil, vatandaşa karşı adım atıldı. Başınızın çaresine bakın dedi. Yani ben sizle ilgilenmiyorum denildi yani.
Evet. Peki TOKİ çok merak ediliyor gerçekten. Hani 3 kuruş 5 kuruş hep dedik ya, hani kenarında varsa alabilecek olanlar ne mutlu ev sahibi olabilir falan dedik. Burada hesaplamalar da yaptık işte beraber, hani kağıt kalemi aldık senin öncesinde de hesap makinesiyle hesap yaptık.
Evet.
Biz o zaman işin içinden çıkamadık demiştik. Şimdi yeni de hesaplamalar var. İstersen biraz onları da paylaşalım izleyicilerimizle.
Tabii.
Enflasyon üzerinden hesaplanmış bu rakamda biz maaş artışı üzerinden hesaplamıştık. O zaman da demiştik enflasyonu baz alarak yaptığımız bir hesap değil diye. Hem asgari ücrete bir zam yaptık 20 yıl boyunca hem de memura zam yaptık 20 yıl boyunca senede 2 sefer olacak şekilde. Enflasyon %10 olursa TOKİ konut fiyatı katlanıyor. Yani taksitlerin 6 ayda bir artırılacak olması tepki çekerken yüksek enflasyon ortamında en düşük oranlarda yapılan hesaplamayla bile bakın en düşük oranlarda biz polyanacılık yapmıştık. Asgari ücrete her sene %20 zam yapmıştık. Burada da enflasyon hadi ki en düşük.
Evet.
TOKİ, TÜİK şu an %80. Bakalım daha ne çıkacak onu da bilmiyoruz. Yılı nasıl kapatacağız onu da bilmiyoruz. Öyle bir hesaplamayla bile fiyat 3 katına yaklaşıyor. Yani bildiğimiz o TOKİ'den alacağımız 680 bin liralık 2+1 evin fiyatı 3 katına yaklaşıyor ki bu da %10 enflasyonla.
Evet. Evet. Yani şöyle bir hesaplama var. Enflasyon %10'sa Ocak ve Temmuz aylarında ayrı ayrı %5'er artış yapıldığını, yani hani aldığımız evin üzerine %5'er artış yapıldığı bile düşünülürse başlangıç fiyatı 608 bin lira olarak hesaplanmıştı.
Evet.
2+1 daireler için böyle bir rakam konmuştu. Öyle bir konutun 240 ayın son 6 ayında taksit ödemesi 15.287 liraya çıkıyor. Peşinat dahil toplam ödeme ise 1.713.000 liraya ulaşıyor sevgili izleyiciler. Yani bu miktar enflasyon %15 olursa tabii, hani bugünkü yani hayır %15 olursa evin fiyatı 3.17 milyona, enflasyon %20 olursa 6.12 milyona, %30 olursa 24.4 milyon lira oluyor.
%10 olursa. Evet.
Zaten %40'ı falan söylemek istemiyorum. O zaman 100 milyonu falan geçiyor yani.
Evet. Yani o %40 kısmı şöyle önemli aslında. Şu an %80 enflasyondayız TÜİK'e göre.
Evet.
Resmi bu ülkedeki rakam TÜİK diyor ki %80 diyor. Yani %40'ı
Evet, aynen öyle. Yani %5, %5 yıllık enflasyonun %10 artması hani gerçekten mümkün değil. Hani Türkiye'de mümkün değil.
yani ve ayrıca biz o videoları çektik. Bütün basın bunun için soru sordu. Bakanlık 2 sefer açıklama yaptı. Birisi doğru yanlış bilgisi açıklaması yaptı. Yani TÜİK evleriyle, pardon TÜİK hep dilimize dolaştı.
Evet.
TOKİ evleriyle ilgili piyasada dolaşan bilgi doğru mu yanlış mı kısmı ile ilgili açıklama yaptı.
Hı hı.
Ve onun dışında 30 maddelik başka bir açıklama daha yaptı sosyal medya hesabından. Ama içinde ne yoktu biliyor musunuz arkadaşlar? Yanıt vermediği tek soru, taksit seçenekleri 20 yıl sonunda ne olacak? Piyasada böyle bir bilgi dolaşıyor. Doğru mu yanlış mı? Buna hiç yer vermedi. Şu soruya da yanıt vermedi. Kardeşim siz bu evi bize 618 bin liraya sattınız. Benim borcum, ana borcum 618 bin lira. Ben bu paranın tamamını ödedim sırada bu evin sahibi olacak mıyım, olmayacak mıyım? Bunların yanıtı çıkmadı. Ama onun dışında kulaktan dolma ne varsa hepsi o sosyal medya paylaşımının içerisinde doğru yanlış şeklinde vardı.
Evet.
Bir seferde lütfen bunu açıklayın. İnsanlar ev almak istiyor.
Bu projeye kaydolup gerçekten ev almak isteyen milyonlarca kişi var. Zaten rakamlar ortada kaç kişinin başvurduğu. Belki daha da fazla başvuracak insan var.
Evet, rekor başvurular oldu gerçekten. Ama işte bu şartlarla ne kadar ödenilebilecek, o evlere gerçekten girip oturulabilecek mi?
Vatandaşın bir sefer yanında olun, açıklayın.
Orası hala muallak maalesef.
Evet. Durum bu sevgili izleyiciler. Yani 1000 sefer ölçüp bir sefer biçmemiz gereken dönemin artık en tepesindeyiz. Ve bir de daha son çeyreğe giriyoruz. Şartlar iyice ağırlaşacak. Bunun altında ekstra borca girerken birazcık daha düşünmek şu an için faydalı gözüküyor. En azından bakanlıktan bu konuyla alakalı soru işaretini kaldıracak bir açıklama gelinceye kadar.
Diyelim bugün de böyle noktalayalım. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.